Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra video çekiyorum. Özür dilerim bunun için. Sebebi ise sınav haftamdı. Ee, çok zor bir sınav haftasından geçmekteyim hala. Hala sınav haftam. Ama şu an iki tane kaldı. O yüzden birazcık daha rahatladım. Hani video çekebilirdim aslında, vaktim yoktu demek istemiyorum ama çok stresliydim ve bu stresimin videoya yansıyacağından emindim. Bundan, bunun da olmasını istemediğim için hiç çekmedim. Bugün Kore'de bedava yapabileceğiniz beş şey hakkında konuşacağız. Ve bilmiyorum, bu video benim aklıma geldi ve kendi kendime çok dedim. Aa, ne kadar <laughs> zekiyim. Yok, çok çok hoşuma gitti yani video konusu. Ben bir ülkeye gitmek isteseydim böyle bir video izlemekten keyif duyardım diye düşündüm. Ee, bir kategorilere ayırdım. Bir iki tane K-pop hakkında, yani şarkılarla alakalı bir e, bedava şey söyleyeceğim yapabileceğiniz. Bir kuaför alakalı. Biliyorsunuz ben saçımı bedava yaptırdım. Ee, bunu nasıl yaptırdım hakkında konuşacağım. Bir de iki tane de yeme içmeyle alakalı böyle tüyo gibi bir şey vereceğim. O zaman videoyu hemen geçelim. Şimdi ilk söyleyeceğim şey konserler hakkında. Üniversite konserleri oluyor. Üniversite festivalleri oluyor pardon. Biliyorsunuz Türkiye'de de oluyor hani bu işte bilmem bir şey üniversitesi şen, şenlikleri gibi ama bence Kore'dekiler çok daha güzel oluyor. Böyle öncelikle okulun öğrencileri için buraya koyacağım fotoğrafında böyle çadırlar açılıyor. Bu çadırlarda insanlar işte yemek yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. E, buralarda hepsinde dışarıdan gelenleri kabul etmiyorlar. Hani işte atıyorum sadece ekonomi bölümü öğrencileri buraya girebiliyor diye bazı kuralları oluyor. Ama konserler için böyle bir şey söz konusu değil. Yani isteyen herkes gidebiliyor. Bu da güzel yönü. E sadece okulun öğrencisiyseniz daha ön sıralardan izleyebiliyorsunuz. Değilseniz de normal ama zaten öyle çok büyük alanlarda yapılmadığı için yakında olmasanız da gayet güzel görebiliyorsunuz. E, şimdi bu yıl olmadı diye biliyorum konserler, festivaller koronadan dolayı. Ben geçen sene gittiğimde kimleri gördüm? E, ne gibi kişiler çıkmış geçen sene, bunlara birazcık baktım, araştırdım sizin için. Bir de ne zaman oluyor bunlar hakkında size bilgi vereceğim. Bahar dönemindeki Mayıs ayında oluyor. beşinci ayda. E, sonbahardayken Ekim ayında, onuncu ayda oluyor. Ben geçen sene e, bahar festivallerine gitmiştim. Ben Day six'i görmüştüm, Winner'ı görmüştüm, Psy gördüm. E, kimi gördüm başka? Hyorin'i gördüm. Birazcık kopya çekeyim. Red Velvet'i <laughs> görmüşüm. Not etmiştim çünkü. Sonra kimi görmüşüm? Crush'ı görmüşüm. Bunları görmüştüm ben mesela. Bunların nasıl bulacağız derseniz üniversiteler kendi sitelerinde afişler yayınlıyorlar. İşte bizim festivalimiz şu gün başlayacak, şu gün bitecek. İşte işte salı günü şu geliyor, çarşamba günü şu geliyor gibi normal yazıyorlar. Hatta biz o kadar çok üniversite vardı ki şey yapıyorduk. Böyle bakıyorduk işte ay şu üniversitede bu çıkıyormuş ama bu üniversitede de bu çıkıyor. İşte hangisini daha çok seviyorsak ona gidiyorduk. Hani o kadar çok fazla kişi çıkıyor. Hani hatta bir sanatçı böyle tek bir üniversitede bir gün çıkmıyor. Bir gün bir üniversitede çıkıyor, bir gün başka bir üniversitede çıkıyor. Ben duyduğuma göre B T S bile bu konserlere yıllar önce çıkıyormuş. Tabii ki şu, şu anda çıkmıyor da. E, ama yine de çıkan güzel gruplar ve kişiler var. Ben şimdi birazcık daha kopya çekerek size söyleyeceğim.
E, hatırlatma, isimlerini yanlış söyleyebilirim çünkü çoğunu bilmediğim kişiler yani. Samdi, Monday Kids, iKON, Chungha, on santim. Bunu bayağı Türkçe söyleyeceğim. E, G-I-DLE, Dynamic Duo, Bolbalgan Sachungi, Winner, Epik High, Mamamoo, Psy. Bayağı okuyorum ben. <laughs> Heize, Davichi. Bunları mesela not almışım ama çok daha fazla vardı ama Koreceydi hepsi. Ben yine de buraya koyacağım. Eğer Korece okumayı biliyorsanız buradan kendiniz görebilirsiniz. Bunun gibi bayağı böyle sevdiğiniz kişiler geliyor olabilir. Bayağı ünlü kişiler geliyor yani. O yüzden eğer Kore'ye geleceksiniz ve Mayıs veya Ekim aylarında geliyorsanız kesinlikle takip edin. Denk getirin çünkü çok güzel. Yani bayağı eğlenceli oluyor. Gerçekten bayağı eğlenceli oluyor. Kesinlikle gidin. İkinci olarak bedava yapabileceğiniz şey ise bunu size söylediğim için bana aslında teşekkür etmeniz gerekiyor. Çünkü birazcık böyle gizli bir bilgi gibi bir şey. Böyle internette falan da baktım. Çünkü adresini unuttum ben buranın ee, ve hiçbir şey çıkmıyor hani internette bununla alakalı bulamadım. Ama şimdi arkadaşıma sordum. Ondan öğrenip buranın altına koyacağım. Açıklama kısmına koyacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bir tane durak var. Digital Media Station diye. Burada bir dükkan var. Normal bildiğiniz bir dükkan. K-pop'la hiç alakası olmayan bir yer aslında. Ama burada böyle girer girmez karşınıza bir tezgah tarzı bir şey çıkıyor. Ve bu tezgahın üstünde bir sürü albüm var. Yani yirmi otuz farklı grubun böyle dizmişler, hani böyle kocaman üst üste üst üste bir sürü grubun bir sürü albümleri var. Bu albümler bağışlanmış albümler. Burada insanlar deli gibi albüm aldıkları için, yani siz daha iyi biliyorsunuzdur sanırım, işte böyle çekilişler oluyormuş, işte albüm alıyorsun, tanışma fırsatı falan böyle şeyler oluyormuş diye duydum. Ya da işte böyle kartları toplamak için her bir, bir sürü farklı versiyonları falan oluyor ya. Biz zaten siz biliyorsunuzdur. Bunları toplamak için böyle koli koli albümler alıyorlarmış fanlar. Ve bu fanlar sonra da o albümleri ne yapacak? Hani evlerinde yer yok o kadar şey koymaya. Bu yüzden bağışlıyorlar ki diğer fanlar da gidip bu albümleri alabilsin yani. Bayağı bildiğiniz bedava gidiyorsunuz, albümü alıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bu kadar. <laughs> Başka hiçbir şey yok yapmanız gereken. O yüzden süper bir şey yani. Hatta sadece albüm değil, böyle posterler vardı. Ee, böyle bir şeyler vardı. Karton işte üstünde yazılı mazılı bir şeyler, böyle güzel e, kartlardı. Stickerlar, bu tarz şeyler bayağı var. Hatta bir tane albümün içinde çok tatlı bir yazı bulmuştum. Böyle postite bir tane Rus kız şey yazmış. İşte ben e, bu albümleri ülkeme götüremiyorum. O yüzden hani bağışlıyorum. İşte ben çok seviyorum bu grubu. Lütfen siz de onları destekleyin. Bu albümü bu yüzden veriyorum gibi tarz bir şeyler yazmıştı. Böyle herkes albümleri bağışlıyor. Hatta ben de bağışlamıştım şey. E, bizim yurtta geçen sene değişim öğrencisiyken bir tane Japon kız ülkesine döneceği için ve taşıyamayacağı için yine albümleri böyle bayağı bırakmıştı koridora ve üstüne yazmıştı işte alabilirsiniz diye. Ben de alıp götürüp oraya vermiştim mesela.
Diğer fanlar da onun albümleri şey yapabilsinler diye. O yüzden ga- gayet Kore'ye geldiğiniz zaman bu durağa gidebilirsiniz ve oradan bedava albüm alabilirsiniz. Ve bu durakta yine şeyler var, bu stüdyolar var. Böyle programlar oluyor ya. Onların stüdyolarına böyle böyle küçük küçük gezebileceğiniz yerler yapmışlar. Bir de böyle e, el izlerinin olduğu falan böyle yerde şeyler var. Amerika'da da var ya böyle yıldızın içinde el imzaları falan. Kore'de de öyle bir yol var. Yani Digital Media Station'a sadece albüm almak için değil, böyle hem gezebilirsiniz hem de bunları alabilirsiniz. Bu da böyle bir ipucu olsun size. Üçüncü olarak nasıl saçımı bedava yaptırdım. Biliyorsunuz bunun hakkında bir video yapmıştım. Nasıl yaptırdığımla deneyimlerim hakkında. Onu da buralardan bir yerden izleyebilirsiniz. Ee, saçımı ben bedava yaptırdım. Bunu nasıl yaptım? Instagram üzerinden bir buraya hashtagleri koyacağım. Ayrı olarak da e, açıklama kısmına da koyacağım ki kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Böyle e, stajyerler ya da kuaförler Instagram'dan post paylaşıyorlar. İşte ben model arıyorum diye. E, yazıyorlar oraya şeylerini, koşullarını. İşte saçının işte şöyle olsun böyle olsun, hiç mesela açmamış ol saçını falan gibi böyle e, bazen koşulları olabiliyor. Bazen hiçbir şey olmuyor. Bazen sadece işte perma modeli arıyorlar, bazen kesim modeli arıyorlar, bazen erkek bazen kız. Hani bunları e, bakmanız gerekiyor. Ve bunları hep Korece paylaşıyorlar. O yüzden hani Korece birazcık bilmeniz gerekiyor. İngilizce hiç görmedim. Ama yine de belki hani sadece bu afişleri bulup İngilizce mesaj yazarsanız belki İngilizce cevap da verirler. İşte böyle buluyorsunuz. Ben mesela bakıyorum Instagram'larında. Yaptıkları diğer saçlara da birazcık bakın. Sonra mahvolmasın saçınız. Ee, böyle bakıyorum. Sonra D M atıyorum. Diyorum ki merhaba, saçımı yaptıracaktım işte falan. Saçının fotoğraflarını atıyorsun bazen. Ondan sonra anlaşıyorsunuz, gidiyorsunuz, bayağı bildiğiniz hiç para vermeden saçınızı böyle yaptırabilirsiniz. Bence çok güzel oluyor. Ve gerçekten saçıyla çok sorun yaşayan bir insansanız, böyle hani şekillendirmek için, böyle <laughs> düzene sokmak için böyle saatlerini harcayan insanlarsanız benim gibi, kesinlikle Kore'ye geldiğiniz zaman bu permayı yaptırmanızı tavsiye ederim. Perma deyince şimdi gözünüz korkmasın. Benim saçım da şu an perma. Hani düz perma diye geçiyor burada. Brezilya fönü perma diye geçiyor. Ee, çok iyi yapıyorlar. Gerçekten çok iyi yapıyorlar. Biraz uzun sürüyor. dört beş saat sürüyor ama değiyor. Kore'ye geldiğiniz zaman yaptırmanız gereken ilk şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Böylelikle fotoğraflarda da saçınız çok güzel çıkar. Böyle bir şey olsun size de. Kesinlikle Kore'ye gelirseniz şansınızı deneyin. Belki siz de bir dil anlaşabilirsiniz. Bir kuaföre gidip bedava saçınızı yaptırabilirsiniz. Bu da böyle. Evet, şimdi son olarak yeme içme kategorisine geçiyoruz. Bunu daha önce de bir videomda söylemiştim ama tekrardan söylemek istiyorum. Kore'de suları bedavaya içebilirsiniz. O yüzden hiç gidip marketlerden boşuna su almayın. Çünkü şu an bir su aldığınız zaman yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz won arası bir şey. Yani yedi liraya yakın bir para vereceksiniz küçük bir şişe için.
Bu yüzden hiç almayın. Çünkü zaten buraya turist olarak geldiğiniz zaman gezeceksiniz. Müzeydi, orasıydı, burasıydı ve buralarda hep bedava su oluyor. Ee, yani sebil koyuyorlar bildiğiniz. Sebilden yanında da işte kağıtlar oluyor. Oradan bayağı suyu içebilirsiniz. Hepsi bedava oluyor. Bu yüzden hiç suya para vermeyin. Zaten restoranlara gittiğiniz zaman da bedava sular olacak. Onun haricinde diyelim ki susadınız. Ne yapacaksınız? Ve hiçbir yerde su yok. Hemen en yakın Starbucks'a gidebilirsiniz. Çünkü Starbucks'larda böyle self barlar oluyor ve oradan direkt suyu alıp için çıkın gidin. Kim bilecek sizin orada müşteri olup olmadığınızı. E, o yüzden suya kesinlikle para vermeyin. Hep bedava için. Bence bu suyla alakalı çok fazla para tasarrufu yapabilirsiniz. Çünkü pahalı. Yani bir suya yedi lira vermek ne demek? Özellikle yaz aylarında geldiğiniz zaman biliyorsunuz hava çok sıcak oluyor ve sürekli su içme ihtiyacınız oluyor. O yüzden çok güzel bir tüyo olduğunu düşünüyorum ve sizinle de paylaşmak istedim. Son olarak benim en sevdiğim, <laughs> Kore'de bedavaya sürekli yaptığım bir şey. E, bu eskiden Türkiye'de de çok vardı ama artık yok ya. Ya da benim yaşadığım çevrede yok yani, en azından çok az oluyor. Böyle marketlere, büyük marketlere gittiğiniz zaman işte atıyorum Carrefour'da, Migros gibi böyle büyük marketlere gittiğinizde standlar oluyor. İşte sucuk dağıtıyorlar, zeytin, peynir, bu tarz şeyler. Kore'de de bu var ve çok fazla var. Yani bir markete gittiğiniz zaman özellikle hafta sonuysa, yani abartmıyorum, bir yirmi stand, yirmi beş stand böyle her adımda neredeyse var. İşte yeni çıkan ürünleri tanıtıyorlar ya da işte bir şey indirimdeyse onu tanıtıyorlar. Böyle bir sürü ürünü tanıtıyorlar ve bildiğiniz size böyle tadımlık veriyorlar. Yani gerçekten hafta sonu giderseniz, <laughs> altı çiziyorum hafta sonu, e, bayağı karnınızı doyurursunuz ve çok eğlenceli bence market turları, böyle gidip hani ne gibi ürünler var görebilirsiniz. Hem tatlarına bakabilirsiniz bedava bir şekilde. O yüzden eğer Kore'ye gelirseniz marketlere gitmeyi unutmayın. E, market olarak da E-Mart'a gidebilirsiniz. Buraya yazacağım E-Mart. Ee, ama yirmi dört olan değil. E-Mart yirmi dört var. Bir de normal E-Mart var. E-Mart yirmi dört olanı yirmi dört saat böyle açık, böyle küçük marketler oluyor. Normaline giderseniz normal bildiğiniz bir market. Ee, çok güzel. Karnınızı doyurabilirsiniz ve ürünlerin tatlarına bakabilirsiniz. O yüzden bunda çok eğlenceli bir aktivite olacağını düşünüyorum. Evet, bugün sizler için hazırladığım video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bir video olur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, çok çok beğendiyseniz abone ol butonuna basıp beni mutlu edebilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere.